İsrail Başbakanı Netanyahu'nun davası başladı. İsrail Başbakanı Benyamin Netanyahu, yolsuzluk, rüşvet ve güveni kötüye kullanma suçlamalarıyla dün ilk kez mahkemeye çıktı. Netanyahu suçlamaları geri çevirirken görevdeyken yargılanan ilk başbakan olarak ülke tarihine geçti. İsrail Başbakanı Benyamin Netanyahu hakkında yolsuzluk suçlamasıyla açılan davanın ilk duruşması dün yapıldı. Kudüs Bölge Mahkemesi'nde görülen davada İsrail Başbakanı Benyamin Netanyahu avukatları ile birlikte duruşma salonunda hazır bulundu. Yaklaşık bir saat süren duruşmanın ardından dava ileri bir tarihe ertelendi. Üç ayrı dosyadan yargılanan yetmiş yaşındaki Netanyahu'ya yolsuzluk yapma, rüşvet alma ve güveni kötüye kullanma suçlamaları yöneltiliyor. Likud Partisi'nin lideri duruşma öncesinde gazetecilere yaptığı açıklamada kendisine yöneltilen suçlamaları gülünç diye nitelendirdi. İddiaları reddeden Netanyahu, savcılık ve medyayı güçlü bir başbakanı zorla görevden almak için komplo kurmakla suçladı. Mahkemenin televizyondan naklen yayınlanması talebinde bulunan Netanyahu, bu sayede vatandaşın kendi kendine fikir oluşturabileceğini savundu. Benyamin Netanyahu ve ailesi iki bin yedi ile iki bin on altı yılları arasında mücevher, puro, şampanya gibi pahalı hediyeler almak ve bunun karşılığında bu hediyeleri veren zengin iş insanlarına mali ve kişisel imtiyazlar sağlamakla suçlanıyor. Polisin verdiği bilgilere göre dosya bin olarak nitelenen olayda Netanyahu'nun film yapımcısı Arnon Milchan ve Avustralyalı iş insanı James Packer'dan pahalı hediyeler aldığı ve karşılığında Milchan'a milyonlar değerinde vergi indirimi sağladığı ve A B D vizesi almasına yardım ettiği iddia ediliyor. Dosya iki bin olarak nitelenen ikinci vakada ise Netanyahu'nun muhalif Yediot Ahronot gazetesinde kendisi hakkında daha olumlu haberler yapılması için gazetenin sahibi Arnon Moses ile bir anlaşma yaptığı ve buna karşılık gazetenin rakibi olan İsrail Hayom gazetesinin zayıflatılmasına yardımcı olmayı vaat ettiği öne sürülüyor. Savcılığın bu konudaki iddiasını soruşturma sırasında ulaştığı ve Netanyahu ile Moses arasındaki geçtiği bildirilen görüşmelere dair ses kayıtlarına dayandırdığı haber veriliyor. Savcılığın cezada indirim teklifi üzerine Netanyahu'ya bir dönem danışmanlık ve özel kalem müdürlüğünü yapan Ari Harov'un aleyhinde ifadeye razı olduğu açıklandı.
İsrail Başbakanı Netanyahu'ya yöneltilen en ağır suçlama ise Bezeq adlı telekomünikasyon şirketiyle bağlantılı olanı. Dosya dört bin olarak tanınan vakada Netanyahu'nun İletişim Bakanı olarak görev yaptığı dönemde telekomünikasyon şirketi Bezeq'e hukuki ayrıcalıklar tanıdığı ve bunun karşılığında da şirkete ait Walla adlı internet gazetesinde hakkında olumlu haberler yazıldığı iddia ediliyor. Netanyahu, İletişim Başkanlığı görevinden iki bin on yedi yılında istifa etti. Netanyahu'yu aleyhinde bu davada tanıklık yapacak kişinin de eski İletişim Bakanlığı Genel Direktörü Shlomo Filber olduğu kaydedildi. Filber'in Benyamin Netanyahu ile Bezeq'in en önemli hissedarı Shaul Elovitch arasında pazarlıkları yürüttüğü ve Bezeq'e milyonlarca dolarlık kolaylık sağladığı aktarılıyor.
לא ארץ קטנה עם שפם, שונאי ישראל.
של טלפ שהתבססה על עבודתם המשותפת. במסגרת קשר זה הפנו הנאשם נתניהו ומשפחתו לבני הזוג אלוביץ' פגישות שונות שעניינן אופן אופן החיתום של